Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Monster Pusat Wireless Gamepad Android bağlantısının nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Son zamanlarda Android bağlantısı ile ilgili birçok kullanıcının sorunlar yaşadığını gördüm. Öncelikle Gamepad desteği sunan Android oyun sayısı yirmi beş adet. Bu oyunların hangileri olduğuna Technopat gibi e, sitelerden bakabilirsiniz. Listelerini veriyorlar tam olarak. Ben iki adet Android telefonda deneme sağladım. K yirmi Pro ve Mi dokuz A telefonlarında sorunsuz olarak kullanabiliyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Şimdi öncelikle Android için Bluetooth bağlantısının nasıl olması gerektiğini göstereceğim size. Ardından da oyun içerisinde deneme yapacağız. Ben F bir Formula ve Real Racing üç oyununda denemeler sağladım. Ancak P U B G, P E S, FIFA, N B A gibi oyunların Android sürümlerinde Gamepad desteği yok. Bu tamamen oyunların verdiği destek ile alakalı. Şimdi birlikte Bluetooth bağlantısı nasıl olması gerektiğine bir bakalım. Ardından da oyun içerisinde denemelerini sağlayacağız. Şimdi öncelikle Bluetooth kısmına geliyorsunuz. Burada görüyorsunuz zaten. Şimdi şu anda dört adet ışık yavaş yavaş yanıp sönüyor. Şimdi Monster logosuna elinizi basılı tutuyorsunuz. En sağ aşağı geçti. Bu bilgisayar bağlantısı. Burada bağlantı yapmayacaksınız. Tekrardan basılı tutuyorsunuz. dört adet ışık hızlı hızlı yanıp sönmeye başladığı zaman Monster Pusat Gamepad kısmına geliyorsunuz. Eşleştir diyorsunuz. Şimdi eşleştiği zaman en soldaki ışık yanıyor. Eğer mouse modunu da devreye sokmak istiyorsanız mouse modunu çekiyorsunuz. Bakın şu anda görüyorsunuz, ben bunu mouse olarak kullanabiliyorum. Mouse modundayken aynı zamanda yine oyunlarda da kullanabiliyorsunuz. Hiçbir problem olmuyor. Buraya bastığınız zaman sizi ana menüye atıyor. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi de oyun içerisinde bakalım dilerseniz, e, herhangi bir sorun yaşayacağız mı? Şimdi oyuna giriş yapıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu arada bağlantı yaparken şu üst kısma dikkat edin. E, bilgisayarınızın, e, özür dilerim, telefonunuzun tuş kilidini kilitlediğiniz yere bazen baskıda kalabiliyor. Bakın burada görüyorsunuz zaten yazıyor. Game Controller Connect Pusat Pro Gamepad diye aşağıda ibareyi görüyorsunuz. Burada store kısmından böyle bakın bunu zaten bir mouse gibi kullanıyorsunuz. Hiç sorunsuz. Şimdi oyuna giriyorum. Select Continue diyor.
Yani bir yarışa girelim. Burada tabii ki maksadımız yani size tam olarak nasıl kullanıldığını göstermek olacak. Şu anda oyuna giriş sağladım. Şimdi bana verecek. Bakın şu anda görüyorsunuz. Yani gaz tuşu her zaman bildiğimiz gibi gamepad'lerdeki gaz tuşu. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine mesela oyundan çıkmak için böyle iki kere dokunmanız yeterli oluyor. Sizi yine ana menüye atıyor. Yine mouse moduna direkt olarak istediğiniz herhangi bir şeyde giriş yapabiliyorsunuz. Buradaki aparatlardan iyice sabitlediğiniz zaman sağa sola kayma olmaz. Aparatları da göstereyim size. Şuradaki aparatları. Yani sorun yaşayan varsa e, cihazının markasını, modelini bir belirtirse, bir de Android sürümünü. Yani eğer Android sürümünüz eskiyse belki bundan kaynaklanabilir ama benim şu anda denediğim bu cihazın da Android sürümü eski bir sürüm. Yani cihaz da eski bir cihaz ama sorunsuz bir şekilde e, oynatıyor. Herhangi bir problem yaşamıyorum.